Biraz konuşabilir misin bizimle çocuk gibi? Soruyorum mı? Ee? Öyle tamam. Neymiş? Öyle tamam diyor. Ben anlamıyor <laughs> Ne diyor? Öyleyse diyor, tamam diyor. Sen neyi anlamadın? <laughs> Kaç yaşındasın sen? Sanırım altı. Neler yapıyorsun? Nelerden hoşlanıyorsun? Deziyorum, bir daha yemekler yiyorum, bir daha babamı dövüyorum. <gülüyor> <gülüyor> ben bunu alırım eve. <laughs> Öyle mi diyorsun? Seni de döverim istersen. <laughs> İyi çocuk da dayağı var. Yoksa güzel çocuk yani. Yazın nasıl geçti? Yazın neler yaptı? Yazın havuzda çıplak çıplak yapmıştım. yüzü. <laughs> havuzda yüzüyüm baba. Ha, havuzda yüzüyüm. Ama ben hiç çocuk havuzuna almıyorlar. Niye? Çünkü Niye mi? Başka e, da bir şeyin ne yapılıp bir de bir şey... ne bir şey bilmiyorum. İşte bilmiyorum. İnanır mısın bunu ben de anlamadım. <laughs>